Evet. Biberiye, biber, sarımsak, kornişon, havuç, kavanozlarımız. Bugün biberiye, kornişon ve karışık ne yapacağız? Turşu yapacağız inşallah. Evet. Yallah bismillah diyelim, başlıyoruz. Evet. Biberi deliyoruz. Evet. Kavanozlara doldurduk. Altına koymuştuk. Şimdi en üstüne sarımsak koyduk. Evet. Kaya tuzu koyuyoruz turşularımızın üzerine. Birazcık da toz şeker ilave ediyoruz dengelesin diye. Evet, sirkemizi koyuyoruz. Evet, nanemizi üzerine koyuyoruz. Evet, böylece turşumuz daha güzel kokacak ve daha narin ve tatlı olacak, güzel olacak inşallah. Evet, geri kalan da boşluğu suyla dolduruyoruz. Evet, şimdi kapağını kapatıyoruz. Turşumuz kavanozunda ve hazır. Bir hafta yaklaşık sonra hazır olacak inşallah. Evet, sonuç itibariyle biberiye, kornişon ve karışık turşularımız yapılmıştır. Cesur yöresel ürünler her zaman doğal ve organik ürünlerini siz müşterilerimize hazırlıyor. Sipariş edenlerin ürünlerini itinayla gönderiyoruz. Evet arkadaşlar, kornişon turşumuzun son halini, bir tanesini kıralım. Evet. Evet, sesi de duydunuz. Evet. Gördüğünüz gibi kütür kütür, çok güzel. Elinize sağlık. Siparişlerinizi bekleriz. Teşekkür ederiz. Hayırlı günler dileriz.